Gözleri yıldız gibi, kaşları hilal, sanki Mustafa Kemal bizim çocuklar. Gözleri yıldız gibi, kaşları hilal.
Genel İdare Kurulu üyemiz Sayın Hasan Toptaş Bey, Kurucular Kurulu üyemiz değerli arkadaşlarım Sayın Selmin Hanım başta olmak üzere Sayın Vekilimiz Orhan Şen Bey, Sayın Abdullah Bey ve kurucu il başkanımız Sayın Yüksel Yılmaz Bey olmak üzere benden önce bu görevi yürüten Bayram Kazancı Bey'e ve bütün ilçe başkanlarıma ve ilçe teşkilatlarıma, dava arkadaşlarıma ve bütün partilere yürekten teşekkür ediyorum. Yönetimi devralan ve heyecanla, aşkla bu işe soyunmuş olan değerli il başkanımız Sayın Yüksel Selçuk TÜRKOĞLU Beyefendi'ye de içten başarı temennilerimle hayırlı ve uğurlu olsun diliyor. Partimizin iktidarına kadar bu yolumuza hep beraber omuz omuza devam etmeyi Allah nasip eylesin diyor. Sağ olun, var olun.
Türk milletinin umudu sizsiniz. Bu saatten sonra üzerinize düşen bu ağır sorumluluğu hep birlikte kurucusundan şimdi bugün görev tevdi edilen bize kadar bütün mensuplarımızla birlikte üyelerimiz ve gönüldaşlarımız dahil Türk milletinin bize yüklemiş olduğu bu sorumluluğu zaferle taçlandırmak bizim için artık bir tercih değil, bir mecburiyettir. Talip olduğumuz şey de budur.
İşte o gün emek veren, tavır alan, şahsiyet gösteren, bu kötü gidişe dur diyen, çoğunluğa uymayan, hakka uyan bu kitlenin artık Türkiye için yerelde de genelde de iktidar olma vakti gelmiştir. İktidara hazırlanacağız, iktidara.
Sanki Mustafa Kemal bizim çocuklar. Gözleri yıldız gibi, kaşları hilal. Evladı Fatihan derler, adı Meral.